Rize'de geçen yıl yaşanan sel ve heyelan felaketi sonrasında riskli yapılar yıkılıyor. Ancak altı yüz altmış beş yapıdan sadece on yedisinin yıkımı gerçekleştirildi. Diğerleri sahipleri karşı çıktığı için yıkılmadı. Uzmanlar benzer bir felaketle karşılaşmamak için uyarıyor.
Burası çok fena.
Sel ve heyelan felaketi sonrası risk taşıyan yapılar yıkılmaya başlandı. altı yüz altmış beş yapıdan on yedisinin yıkım işlemi tamamlandı. Kalanlarsa sahiplerinin karşı çıkması nedeniyle tehlike saçmaya devam ediyor.
Şehirde bir yer verelim diyorlar. Biz de şehirde zaten evimiz var. Ee, biz şehirde istemiyoruz. Köyden çıkmak istemiyoruz.
Bir an önce taşınmaları gerekmektedir. Kaldı ki bunu yapmazsak e, aynı sıkıntıyı defaten hem konuşacağız hem de çok olumsuz sonuçlar hep beraber seyredeceğiz.
AFAD, Türkiye'nin afet risk haritasını çıkarttı. Geçen yıl yüz yedi sel ve su baskınıyla otuz dokuz heyelan yaşandığı kayıt altına alındı. Buna göre en fazla heyelan Batı ve Doğu Karadeniz'de görüldü. Rize'de iki kişinin öldüğü sel ve heyelan felaketi sonrası iki yüz elli milyon lira hasar oluştu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca hazırlanan İklim Değişikliği Eylem Planı kapsamında Rize'de risk taşıyan, acil ve öncelikli boşaltılması gereken altı yüz altmış beş yapı tespit edildi. Bunlardan on yedisinin yıkımı gerçekleştirildi. Diğerleri ise sahiplerinin köy ve mahallelerinden ayrılmak istememesi nedeniyle kaldı. İtirazlar üzerine yeniden teknik inceleme başlatıldı.
Önümüzdeki aylarda kar suyunun erimesiyle beraber yağış düzensizlikleri ve aşırı yağışlarla beraber yine taşkın ve fezeyanlarla karşılaşacağız. Bu karşılaştığımızda bu alanlarda kalan yapılarda umarım mal ve can kaybolmaz.
Uzmanlar derenin her kırk yılda bir yatağını arayacağını, bu nedenle riskli yapıların yıkılması gerektiğini söylüyor.